Evet Orhan Hocam, devam ediyoruz gecemize. Birazdan Nuri Başkara ve Daniyal Alam karşı karşıya gelecekler.
Evet, Nuri benim öğrencim.
91 kiloda.
Benim Orhan Doğan Spor Kulübü'nün öğrencisi. Ona da buradan başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir maç izleyeceğimize inanıyorum.
Neler bekliyorsunuz hocam sporcumuzdan?
Nuri birkaç tatsız olaylar yaşadı son maçlarda. Ama son derece azimli, istikrarlı bir sporcu. Ve bu sporu da çok seviyor. Hatay'a gitti. Son 10 gündür Hatay'daydı. Ona inanıyorum. İnşallah geçmişte yaptığı hataları yapmayıp güzel bir maç çıkaracağına inanıyorum. Kalbimizle, ruhumuzla tüm Orhan Doğan Spor Kulübü olarak onun arkasındayız. Dualarımız onunla diyorum.
Evet, bakalım rakibine karşı neler yapacak? Daniyal Alam'a karşı Nuri Başkara göreceğiz değerli izleyenler. Çok daha genç bir rakibe karşı mücadele verecek burada. 11 yaş fark var iki sporcu arasında. 91 kiloda keyifli bir maç bizleri bekliyor. İstanbul Üniversitesi Avcılar Spor Salonu'nda Öncü Fight Club'da. 91 kilogramda Nuri Başkara ve Daniyal Alam arasındaki karşılaşmaya geçiyoruz değerli izleyenler. İşte tartıda bu şekilde birbirlerine karşı pozlarını vermişti sporcular. Bakalım maç başladığında üstünlük kime gidecek?
Evet. Evet değerli spor severler, önce mavi köşede 91 kilogram ağırlığında 20 yaşında 1.87 boyunda profesyonel kariyerinde bir maç yaptı ve onu da kazandı. Antrenörlüğünü Muhammed Beheshti yapıyor. Akpolat Fight Club sporcusu, İranlı sporcu Daniyal ALAM. Ve o avcı, Hunter derler ona. 91 kilogram ağırlığında 31 yaşında 1.91 boyunda profesyonel kariyerinde 3 maç yaptı. 2 galibiyeti, 1 mağlubiyeti var. Ama rakiplerini 2 kez nakavt etti. Antrenörlüğünü Fırat Kaya ve şu an anlatımda olan Orhan Doğan yapıyor. Orhan Doğan Spor Kulübü sporcusu, Hataylı sporcu Nuri Başkara. Müsabakanın ring hakemi, Profesyonel Hakem Kurulu Başkanı Sayın Cengiz Pank yönetiyor maçı.
Karşılaşmayı Cengiz Hank yönetecek değerli izleyenler.
Come here. Come here.
Cengiz Hoca şimdi maç öncesi sporculara son kural hatırlatmalarını yapacak.
You know K1 rules. No hit, no elbow, no holding, no grip.
Evet, başarılar Nuri'ye diyorum. Kalbimiz, ruhumuz onunla beraber.
Question? Good luck. Corner.
Evet, iyi olan kazansın.
Evet, bakalım neler olacak değerli izleyenler.
Birinci round.
Mücadelemiz başladı. Hunter, avcı lakaplı Nuri Başkara, siyah şortuyla izliyoruz kendisini. Rakibine karşı 4 santimetrelik bir boy avantajı olduğunu söyleyelim. Karşısında Daniyal Alam, İranlı sporcu beyaz şortuyla ringde.
Evet, Nuri'nin dikkat etmesi lazım. Rakibin ayakları çok iyi. Ellerini indirmemesi lazım hiç.
Tempolu başladı karşılaşma. Nuri biraz daha üstüne gitti rakibini, bir diz buldu. Karşılık var Nuri. Kroşeleri konuşturma çabasında.
Evet. Rakibine fazla şans tanımaması lazım. O yüzden
İranlı sporcu biraz daha hareketli, biraz daha aktif olmaya çalışacak gibi gözüküyor. Çıkarken bir sağ bulmayı başardı.
evet, Nuri'nin dikkat etmesi lazım.
Şu ana kadar çok fazla net isabet göremedik karşılaşmada.
Evet, şu anda sadece karambol yapıyorlar. Net vuruşlar yok. Nuri bence birazdan daha iyi dövüşecek. Biraz heyecan yaptı çünkü. Son iki maçta yaşadıklarından sonra bir an önce nakavt etmek gibi isteği de olabilir ama bu işler aceleye gelmez. Biraz daha sakin olması.
Neler yaşadı hocam son maçlarında, onu da açıklarsanız izleyicilerimize.
Son maçta çok güzel dövüştü. Open Dünya Kupası'nda. İlk roundda rakibine de o saydırdı. Fakat daha sonra ikinci roundda rakibine yapmak istediği kendi başına geldi. Bu üzücüydü. Ondan önce de Enes de çok güzel dövüşmüştü farkındaysan.
Evet.
Yani kendine olan güveni rahat olması lazım. Şu anda kasıyor. Biraz daha şimdi güzel. Biraz oynaması lazım.
İlk roundun ortaları geldi. O zaten heyecanı artık aşması gereken noktalar.
Bitmiş olması lazım. Aynen. O tecrübesi daha çok rakibine göre. Evet, çok güzel atıttı.
Şimdi güzel bir sağ buldu. Nuri Başkara bir sağ kroşe daha.
Evet, düştü, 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 düştü.
İsabetleri bulmaya başladı.
Sağlam vurması lazım.
Devamı gelecek mi acaba?
Sert vurmazsa.
Son 55 saniye ilk roundda. Nuri ringin hakimi low kick'le geldi ardından. Çeneye güzel çıktı yumruklarıyla.
Evet, çok güzel yumruklar.
İçeriden bakalım ne üretecek. Dizin ardından sağ kroşe geldi. Sol direğiyle girmek istedi. Rakibini indirmeye çok yakın burada Nuri Başkara.
Evet.
İlk round ama son saniyelerindeyiz.
Çok yumruk var ama kendini çok yoruyor. Gerek yok. Bu kadar yumruk atmasına gerek yok.
Hocam seçip aslında doğru yumruğu bulsa orada.
Evet, aynen öyle. Net vurmak, sert vurmak daha. Sert vur, çok değil. Bu profesyonel maç.
15 saniye kaldı ilk roundun sona ermesine.
Yine rakibin üstüne gitti.
İşte bunları yapmaması lazım.
Biraz koşarak gidiyor hocam. Koşarak gidince de yakalanma tabii ihtimali var.
İşte diyorum biraz heyecanlı diyorum. Hani bir an önce burası bir de bizim evimiz Avcılar. Biz Avcılar'da oturuyoruz. Burada spor kulübümüz var. Gördüğün gibi tribünlerde hepsi Nuri diye bağırıyor. Orhan Doğan Spor Kulübü tribünlerde. <laughs>
Hocam ben de eski bir İstanbul Üniversitesi öğrencisi olarak evimde sayılabilirim.
Evet, sen de buralısın o zaman. Evet, doğru söylüyorsun.
Yani açık söylemek gerekirse Avcılar uzak geldiği için 3 kere geldim bu kampüse ben hayatımda. Bu dördüncü ama <laughs> teknik olarak burada zaman geçirmişliğim var.
Evet biz evet.
Buranın öğrencisi olmuşluğum var.
Evet.
Onlara da bir kez daha desteklerinden dolayı teşekkür edelim.
Bu arada İstanbul Üniversitesi'ne de çok teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyonu burada yaptırdıkları için. Sağ olsunlar. Bu zamanda spora destek veren herkese teşekkür ediyorum. Nusret Hocam'la Hüseyin kardeşimi de tebrik ediyorum. Çok güzel bir maç, çok güzel bir atmosfer. Hakikaten böyle güzel maçların ihtiyacımız var. Birlik, beraberlik, güzelliklerden dolayı.
Kesinlikle öyle hocam. Bir kez daha buradan İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'ya da teşekkürlerimizi iletmiş olalım.
Teşekkür ediyorum.
Fırat üstünü kurula, kurula üstünü. Üstünü kurula.
İkinci rounda doğru geçeceğiz. Cengiz Pan sporcuların kurulanmasını istedi.
Evet, çocuğun.
Son kontroller tamam. Ve başladık ikinci rounda. Nuri Başkara ilk roundda rakibini yatırmaya yaklaşmıştı. İkinci roundda bakalım ne yapacak. Şimdi Daniyal Alam 20 yaşında hocam. Nuri Başkara 31 yaşında.
Evet, genç bir sporcu. Evet.
Ya maç uzadıkça kondisyon avantajı Daniyal Alam'a gidebilir gibi gözüküyor burada.
Zannetmiyorum çünkü onun da çok iyi kondisyonu yok. Nuri şu anda iyi. Kondisyon olarak bir sıkıntısı yok.
Yok, gayet iyi şu anda ama maçı
Evet. Diyorum ya, knockout etmeye şartlandırmış. Öyle abi ki puan toplayarak aşağıdan başla yukarı vur. Hep kafaya vurmanın mantığı nedir? Hep peki rakip düşmedi ne olacak?
zaten ona göre dövüşürseniz knockout olma ihtimaliniz de artar. Süre durdu. Bir bel altı darbe var.
Evet.
Bir sağ direk isabeti gelmişti Nuri Başkara'dan.
Hazır olunca haber ver bana.
Karşılık olarak bir bel altı darbe aldı.
Hazır olunca haber ver.
Cengiz Pank zaman tanıyor sporcuya.
Dolunca haber ver.
Nuri biraz kendine gelme çabasında tabii. Hocam bu sporun içinde var bu talihsiz anlar.
Olabilir. Bunda kasıtlı aramamak lazım. Eğer üçüncüyü, dördüncüyü vuruyorsa kasıt. İlkinde olabilir. Evet, Nuri'ye muhteşem bir tezahürat var.
Ve Nuri tezahüratları da başladı.
Bunun hakkını vermesi lazım. Biraz sert vurması lazım. Gene sert vurmuyor.
Zaten evimizdeyiz, Avcılar'da izlemiştiniz. Avcılar'da izleyiciler de Nuri'nin arkasında. Nuri de bu desteği bakalım ringe yansıtabilecek mi? Oradan aldığı gücü ringe yansıtabilecek mi?
Sol çok iyi geldi. Nuri Başkara'dan devamı gelecek mi? Bir middle kick geldi Daniyal Alam'dan. Hocam isabet bulup içeri girebiliyor Nuri ama içeri girdikten sonra biraz yine sanki heyecana kapılıyor gibi.
Sert vurmuyor. Sert vurmuyor. Sert vursa o rakip ona kaçmaz. Yani o içine bile girmez. Orada kalır. Hani rakip, bu profesyonel maç. Yani sadece bir tane dokunayım da olmuyor. Sert vuracağım. Buraya o ses gelecek kulağımıza. Bak şimdi güzeldi.
Çok iyi bir sağ direk çıkardı.
Ama rakipte bir şey yok. Aa, bu yanlış. Bu da yanlış.
Şimdi hakem dur demişti Cengiz Pank.
Nuri sakin ol.
Okey. Bir adım geri çıkıyorsun ondan sonra.
Sporcuların dur talimatından sonra bir adım geri atması gerektiğini de hatırlattı onlara Cengiz Hoca.
Nuri hep yumruk. Hiç tekme vurmuyor bak. Ayaklarına vursa inan diyorum rakibi bıraktıracak maçı. Bak görüyorsun çok yavaş.
Çekmemesi gerekiyor Daniyal Alam'ın.
Tekme vurur. Low kick vurması lazım. O ayakları kırması lazım.
Çok az tekme attı hocam maçın başından beri.
Evet.
Bahsettiğiniz gibi sağ kroşe fena değil.
Diyorum hep yumruklarla aynı Çağla gibi hep yumruklarla bayıltma peşinde. Rakip düşmezse ne olacak?
Sol direk geldi. Nuri'den bir sol direk daha ve dişliği düşürdü.
Rakibin dövüşmeye takatı kalmadı. Sert vur, sert. Sert vur ya.
Çabuk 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 çabuk.
Buradan Nuri Başkara'ya talimatlarını iletiyor Orhan Hoca. Devam ediyoruz karşılaşmaya değerli izleyenler. Ya 11 yaş daha büyük burada Nuri Başkara rakibinden ama
Ha?
rakibi çok daha yorgun gözüküyor şu anda. Nuri yine isabetleri bulmaya başladı. Round'un son bölümünde sağ kroşe kaçtı. Sol geldi ardından.
Sert. Sert, sert. Önce aşağı vur. Önce aşağı sonra yukarı. Önce aşağı sonra vur aşağıya.
Son 10 saniye işareti geldi.
Ha, aşağıya aşağıya sonra yukarı. Önce aşağı. Ha.
Middle kick'te isabetli göğse doğru tekme geldi ve ikinci roundun da sonuna geldik.
Nuri son anda güzel bir high kick vurdu farkındaysan. Yani biraz tekmeli yumruklu yapması lazım.
Evet hocam.
Bu boks maçı değil. Bir türlü anlatamıyorum insanlara. Şimdi bazen maçları yorumluyoruz seninle beraber. Hocalar bize küsüyor. Yok ya arkadaşlar, bu kickboks maçı, rakip Muay Thai yapıyor ya da klinçler yapıyor. Biz bunu yorumlarken kickboks maçı olarak yorumluyoruz. Hocalar veya kimse bize kızmasın. Biz burada gördüğümüzü yorumluyoruz. Yoksa burada dövüş herkes bizim kardeşimiz, bizim öğrencimiz, bizim sporcumuz, bizim dostumuz, bizim arkadaşımız.
Yerleri kurulayın sonra, tamam mı? Arkası.
Ama yorumda ben burada oturuyorsam gördüğümü söylemek zorundayım.
Yerleri paspasla silin çocuklar şu arkaya.
Buna kimse alınmasın. Kendi öğrencim de olsa.
Kesinlikle öyle. Zaten olabildiğince tarafsız bir şekilde Orhan Hoca da yorumlarını yapmaya devam ediyor. Üçüncü rounda geçeceğiz birazdan değerli izleyenler.
Fighter!
Orhan Doğan'ın da buradan mesajları var Nuri
Ayaklarına vur.
Evet, dövüşçüyü gönder, kurula üstüne, evet.
Başkara'ya.
Orayı kurula.
Oyna olma, oyna.
Üçüncü ve son round şimdi önemli olacak.
Kurulu orayı. Kurulu orayı hadi. Dışarıdan, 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 dışarıdan. Dışarıdan. Dışarıdan, dışarıdan.
Evet, zeminin ringin dışından silinmesini istedi Cengiz Hoca.
Evet, bu round Nuri daha güzel dövüşeceğine inanıyorum. Evet, rakibin dişini bıraktılar.
Dişliği yok burada Daniyal Alam'ın. Dişliği taktı ve 3. roundda başlıyor. Ön tekmeyi denedi, olmadı, bir kez daha tekmeyle geldi Nuri. Oradan kendisi isabetleri buluyor Daniyal Alam.
Tek
High kick. Biraz omza doğru geldi ama fena değil.
önemli değil. Tekmelerle gitse daha iyi.
Şimdi sağ direk. Arada isabeti buldu, bir de sol geldi ardından.
Oo! Oo!
Nuri Başkara net isabetleri bulmaya başladı.
İşte bu. Aferin Nuri. Sert vur oğlum.
Üçüncü roundla birlikte.
Oo, bravo.
Rakibini de yere yatıyor bu pozisyonda. Nuri Başkara saymayacak hakem.
Ayaklarını ayaklarını.
Fight! Bana dön.
Low kick gayet iyi geldi. Bir de dıştan denedi. Sağ kroşe içeriden kombinasyon. Nuri Başkara çok net yakalamaya başladı rakibini.
Evet, Nuri şimdi dövüşmeye başladı farkındaysan.
Daha çekme. Fight!
Aferin oğlum. Ayaklarını kullandığı zaman bak neler yapabiliyor görüyor o da.
Üçüncü roundda iyice açıldı Nuri Başkara.
Evet.
Break! Fight!
Oo!
Oo! Mükemmel bir sol kroşe vurdu.
Harika bir sol geldi Nuri Başkara'dan, bir de sağ ardından.
Oo! Bir tane daha sol sağ. İşte olay bu.
İndirebilecek mi bakalım Daniyal Alam'ı? Bir de sol, bir sağ daha kombinasyon geliyor.
Aferin Nuri. Aferin. Bravo.
Rakibi sarsıldı, dişliği de düştü.
Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Kendini de savunamıyor Nuri Başkara.
Bravo. Evet.
2,
Üçüncü roundda
Olay bitti.
4, 5, 6, stop.
vitesi iyice arttırdı. Cengiz Pank sayıyor.
Doctor.
Ve bitirdi maçı.
Bravo.
Nuri Başkara knockout'la kazanıyor. Biraz geç oldu açılması ama 3. roundda nefis bir iş çıkardı. Knockout'a da ulaştı.
Evet. Tabii bizim gururumuz ayrı.
Evet hocam, yani 3. round hakikaten sizin de talimatlarınızı dinleyince
Evet ama evet farkındaysan olaya müdahil oldum, olay hemen değişti.
orada buradan talimatlarınız zaten izleyicilerimize kadar gelmiştir.
Evet.
Onlara da ulaşmıştır. Nuri Başkara 3. roundda bir anda gidişatı tamamen değiştirdi.
Yani oyunda bu bir oyun. Bunu yaparken zevk almak lazım. Dövüşürken mutlu olmak lazım. Sadece sıradan gidip sadece yumrukla değil. Bunun adı kickboks, tekme boksu. Tekmelerle yumrukları bir arada yapmak çok önemli. Nuri bunu yapmaya başladı bak, tekme atmaya başladıktan sonra rakibi çözüldü.
Olay bu. İşte şimdi zevki, güzelliği, seyredilmesi daha güzel olmadı mı sizce?
Kesinlikle öyle hocam. Yani şöyle gibiydi hocam. İlk iki roundda böyle 3. vites civarındaydı.
Aynen öyle. Sonra 6-7.
Vitesi 5'e attı, 6'ya attı. Son roundda bitirdi.
Evet, bravo. Evet, bravo.
Nuri Başkara kariyerindeki de 3. profesyonel galibiyeti almış oldu böylece değerli izleyenler. Ve şimdi bu sonuç resmileşecek. Nuri Başkara galibiyeti almış olacak. Evet, resmi kararı almak için bekliyoruz değerli izleyenler. Çok güzel bir knockout galibiyeti geldi Nuri Başkara'dan. Birazdan Tarık Sayın bu galibiyeti resmileştirecek.
Evet, bu galibiyeti de Avcılar halkımıza hediye ediyorum. Bize destek olan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olsunlar. Özkanca Holding ve Özkanca İnşaat'a da desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bu zamanda spora destek verecek birileri bulmak çok zor. Bulanları da lütfen buradan alkış yapıyorum. Teşekkürler.
Evet, knockout bir kez daha ekranlarımıza geldi.
Özkanca İnşaat.
Söz Tarık Sayın'da.
İzlemiş olduğunuz mücadeleyi 3. roundun 2.30. saniyesinde kazanmayı bildi. Temsilcimiz Nuri Başkara. Ve sporcumuza ödülünü Üzeyir Koca Enes Örme'den takdim ediyor. Önce kaybeden sporcuya takdimini yapalım. Ve bir diğer ödülümüzü Sayın Erkan Özkanca takdim edecek Özkanca Holding'den.